Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde gergin anlar. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde tansiyon yükseldi. Maça Hasan Ali Kaldırım ve Gökhan Gönül'ün tartışması damga vurdu. Vodafone Park'ta oynanan mücadelenin 30. dakikasında Hasan Ali Kaldırım ile Gökhan Gönül sert bir tartışma yaşandı. Gökhan'ın sert hamlesiyle yerde kalan Hasan kalktığı gibi tecrübeli futbolcunun üzerine yürüdü. Kafa kafaya gelen iki oyuncu Emre Belözoğlu'nun araya girmesiyle sakinleşti. Maçın hakemi Halil Umut Meler Gökhan'a sarı kart gösterdi. Maçın 26. dakikasında Fenerbahçe'nin forvet oyuncusu Muriqi kırmızı kart görerek oyun dışı kaldı. Maçın 27. dakikasında Beşiktaş'ın forvet oyuncusu Lens sarı kart gördü. Maçın 81. dakikasında Fenerbahçe'nin defans oyuncusu Valette sarı kart gördü. Maçın 86. dakikasında Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu Deniz sarı kart gördü. Maçın 90. dakikasında Beşiktaş'ın defans oyuncusu Caner sarı kart gördü. Maçın 90. dakikasında Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu Jailson sarı kart gördü.